<clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Kefaleti. Ee, bu bölümde kefil, kefillikten bahsedecek değil mi?
Evet.
El kefaletu darbani. Kefalet arkadaşlar iki nevidir. Kefaletun bin nefsi ve kefaletun bil mali. Yani adamın nefsine, kendisine kefil olmak veyahut da adamın ödeyeceği bir mala kefil olmak. Fel kefaletu bin nefsi caizetun. Yani kişinin kendisine kefil olmak caizdir. Vel madmunu biha. Peki yani sorumlu sorumluluk nerede tahakkuk ediyor? İhtarul mekfuli bihi, e, kefil olduğu şeyi ne yapacak?
Kişi de şey yapıyor.
Diyelim
O kişiyi getirecek yani.
bunu getirecek yani. Ve tenakidu izâ kâle. Peki kefillik nasıl akdedilir? Buradaki e, Arapça kelimeler bunlar ama bizde de kendi örfümüzde onu ifade edecek her türlü lafız nedir Yasin?
Vardır.
Kefilliği ifade eder. Yani illaki Arapça kelimeler olacak diye bir şart yok.
Hı hı.
Ve tenakidu izâ kâle tekeffeltu bi nefsi fulanin ev bi rakabetihi. İşte ben diyelim ki Ahmet'e kefilim, Ahmet'in boynuna kefilim, ev bi ruhihi, ruhuna kefilim, ev bi cesedihi, ev bi ra'sihi, başına, cesedine, ev bi nisfihi, ev bi sulusihi, yarısına kefilim yani veya üçte birine kefilim deyince yani kısaca ne demektir? Ben bu kişinin kendisine kefilim.
Hı hı.
Yani mahkemede bunu ben size ne yaparım? Mahkemenin huzuruna çıkarırım gibi algılayacağız. Ve kezalike in kâle, şöyle derse de yine aynı şekilde kefil oluyor. Damintuhu ev huve aleyye ev ileyye ev ene bihi zaimun ev kabilun bihi, bu gibi kelimeleri kullanırsa da kefil olduğunu ifade ediyor. Fe in şarate fil kefaleti teslimel mekfuli bihi fi vaktin bi aynihi, eğer kişi e, Kefil olduğu kişiyi <clears throat> kişiyi teslim etmeye muayyen bir zamanda teslim etmeye kefil olduysa lezimehu ihdaruhu iza talebehu bihi fi zalikel vakti. Eğer işte mahkemeye çıkacaksa hakimin talep ettiği vakitte onu getirip teslim etmesi gerekiyor. Fe in ihdarahu <clears throat> ve illa habesehu el hakimu. Eğer e, dediği zamanda getirip teslim ederse paçayı yırtar. Ama eğer teslim etmezse hakim onu ne yapar? Hapse atar o kefil olanı. Ve in ahtarahu ve sellemehu fi mekanin yakdiru el mekfulu lehu ala muhakemetihi. Eğer e, siz diyelim ki bir kişiye kefil oldunuz, onu getirip teslim ettiniz ve öyle bir yerde tek teslim ettiniz ki karşı taraf onu muhakeme edebiliyor, hakim huzuruna çıkarabiliyor. Beri'e el kefilu minel kefaleti, kefil kefalet sorumluluğundan beri olmuş oluyor. Ve izâ tekeffele bihi e, ala en yusellimehu fi meclisil kadi. Adam dedi ki ben bunu mahkemeye getiririm diye kefil olursa fesellemehu fi suqi ve illaki o mahkeme binasının içine kadar götürmesi şart değildir. Sokakta teslim etti. Beriye kefillikten kurtulmuş oluyor, sorumluluktan. Ve in sellemehu fi berriyetin lem yebra, ama başka bir yerde, herhangi başka bir yerde teslim ederse orada adam kaçabilir. Ee, kaçarsa sorumluluğu bitmiş olmuyor. Ancak e, diyelim ki herhangi bir yerde teslim etti ama adam da elinden kaçırmadı, mahkemeye kadar getirdi, yargılandı. Orada sorumluluktan kurtulur. Ve izâ mâte el mekfûlu bihi beriye el kefilu bin nefsi minel kefaleti. Adama kefil olmuştu ama adam öldü. Ee, ölürse artık yapacak bir şey yok yani. Kefalet düşmüş olur. Ve in tekef ve in tekeffele bi nefsihi ala ennehu in lem yuvafi bihi fi vakti keza fehuve daminun. Diyelim ki adama kefil oldunuz, muayyen bir vakitte getirecektiniz, getiremediniz.
Hı hı.
Orada sorumlusunuz. Değil mi? Lima aleyhi.
Fehuve daminun lima aleyhim. Diyelim ki Ahmet'e kefil oldunuz. Ahmet'i işte diyelim ki önümüzdeki ayın on beşinde getirecektiniz. Benim onda alacağım vardı. Siz ona kefil oldunuz, getirmediniz. O zaman benim alacağıma nesiniz? Ona karşı damınsınız ki ve huve elfun diyelim. Değil mi? Felem yuhdirhu fil vakti, vakitte o adam hazırlamazsa lezmehu damanul mali, malı ödemesi gerekiyor. Velem yebra minel kefaleti bin nefsi, artı e, nefis yani kişiyle alakalı olan meselede ise kefaletten ne değildir? Beri olmuş olmuyor.
Değildir.
Ve la tecuzu el kefaletu bin nefsi fil hududi vel kısası inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam'a göre bir kişiye eğer had uygulanacaksa veya kısas uygulanacaksa e, adam başka biri onun için ne yapamaz? Kefil
Olamaz.
olamaz. Ve kâlâ tecuzu, ama İmameyn'e göre e, malda kefil olduğu gibi bu hususta da ne yapar? Kefaleti kabul ediyor, ediyorlar. Yani ne demek? E, mahkeme günü bu adamı getirecekler. Bu kefil olan kişi o adamı getirip o mahkemenin huzuruna çıkaracak yani.
Hı hı.
Ve emmel kefaletu bil mal.
Peki yani getiremezse İmameyn'e göre onu öldürecekler.
Yok, yok, yok öyle değil. Yani e, yine burada sorumludur. Ancak o kefil olduğu kişileri getirecek, hapse de atılabilir. Ancak e, had ve kısa kısas kefilde ne yapılmaz? Tatbik edilemez yani.
Şeyden burada İmameyn'in ve gala tecuzu ne demek yani o zaman?
Yani,
Yani burada İ- İmam-ı Azam'la
yani ne demek? Yani İmam-ı Azam İmam-ı Azam Hazretleri e, had ve kısas uygulanacak olan bir kişiye başkası ne yapamaz?
hı hı, olamaz.
Kefil olamaz. Yani burada olabilir ama
İmameyn'e göre kefil olabilir ama onlar da yine o cezaya uğramazlar diyorsunuz.
tabii tabii o ceza değil. Yani onların e, kabul etmeleri nedir? Yani diyelim ki e, had ve kısas uygulanacak olan bir kişiyi e, kefil bırakarak bir yere gitmesi gerektiği, bir belki durumu kurtarmak için uğraşacak o esnada e, kefil kabul ederiz.
Hı hı.
Yani toplum içerisinde bu kişiye güvenen bir kişiyi üzerine sorumluluk bırakıp Bu adamın halletmesi gereken bir takım işleri varsa onu halletmesi için ne yaparız? Ona bir fırsat veririz. Ancak o gelmezse bu had ve kısas bu e, kefil olanda uygulanır, o manada değil ama.
Tamam.
Ve emmel kefaletu bil mali fecaizetun, caizdir. Ma'lumen kâne el malu el mekfulu bihi ev meçhulen. Mal meçhul de olsa, malum da olsa adam kefil olabilir. İzâ kâne deynen sahihen aleyhi ama. Yani diyelim ki benim sende e, alacağım var. Tabii bu alacağım da bir mal karşılığında sahih bir borçtur. Ona birisi kefil olabilir. Mislu en yekul, şöyle diyebilir. Tekeffeltu anhu bi elfin. Yani ben onun o bin lirasını ödeyeceğim. Ev bima leke aleyhi, veyahut da senin onda alacağına karşı ben kefilim. Ev bima yudrikuke fi hadel bey, yani bu alışverişte onun sana ödeyeceği şeye kefilim. Vel mekfulu lehu bil hiyari, ee, yani kendisine kefil olunan kişi muhayyerdir. İnşa'e talebe ellezî aleyhi el aslu, öyle mi diyelim? Vel mekfulu lehu bil hiyar, yani diyelim ki sen başkası adına bana kefil oldun ya,
Hı hı.
ben benim şöyle bir muhayyerliğim var. İnşa'e talebe ellezî aleyhi el aslu ve inşa'e talebe kefilehu. Yani ben e, asıl alacağım olan kişiden de alacağımı talep edebilirim. Senden de ne yapabilirim? Yasin. Kefilden de talep edebilirim.
Evet.
Yani senden, ondan alırsam senden almam. Senden al alırsam öbüründen almam.
<clears throat> Evet.
Ve yecuzu talikul kefaleti bir şartı. Kefilliği ne yapabilir? Şarta bağlayabilir. Caizdir. Mislu en yekul. Şöyle diyebilir. Ma baya'te fulanen <clears throat> fealeyye. Yani falan kişiye sattığın malın ödemesi bana aittir. Yani sen ona ne yap? Rahatlıkla mal satabilirsin.
Hı.
Yani güvence veriyor. Ev ma zâbe leke aleyhi fealeyye ev ma gasebeke fulanun fealeyye. Yani kısaca karşı tarafa güvence veriyor. Yani bu adamın senden gasp ettiği veyahut da zâbe leke aleyhi <clears throat> Senin işte ona verdiğin veyahut da onun senden aldığı şeyler, şeylerin, tamam mı, karşılığı bana aittir. Ve izâ kâle tekeffeltu bimâ leke aleyhi dedi. Fekâmet el beyyinetu bi elfin aleyhi, e, bin lira alacağı varsa daminehu el kefilu, kefil onu karşılaması lazım. Ve in lem tekum el beyinetu, beyine eğer ortada olmazsa delil, fel kavlu kavlul kefil. O zaman kefilin sözüne bakarız. Ma yeminihi fi miktari ma ya'terifu bihi, itiraf ettiği miktarı söyleyecek, artı bir de yemin edecek eğer delil yoksa. Fe in i'terafe el mekfulu anhu bi eksere min zalike, ama mekfulu anh eğer daha fazlasını itiraf ederse lem yusaddak ala kefilihi, kefilin üzerine ne yapılmaz? Tasdik edilmez. Ve tecuzu el kefaletu bi emril mekfuli anhu ve bi gayri emrihi. Yani kefillik e, mekfulu anh'ın emri olabilir, emri olmayabilir de. Yani bana kefil ol veyahut da onun böyle emretmesi de gerekmiyor. Birisi kalkıp derse ki ben işte Yasin'e kefilim derse gerçekleşir. Fe in kefele bi emrihi reca'a bima yueddi aleyhi. Fe in kefele bi emrihi, ancak emriyle kefil olduysa, emretmiş adama ondan sonra kefil olduysa reca'a bima yueddi aleyhi, o e, kefil olan kişi eğer onun adına bir ödeme yaptıysa mahkemeye ne yapar? Müracaat eder ve ödemiş olduğu malı e, mahkeme yoluyla tazmin eder, alır.
Selam niye mahkeme dediniz? Yani normalde onu zaten alma, almaz mı? Yani onun adına bir ödeme yapıyor. Mesela borcunu kefil oluyor, ödüyor. Daha sonra gidip onu ondan geri alıyor.
Mesela bak Ahmet sana bana kefil ol diye sana söyledi değil mi?
Evet.
O, ama Ahmet'in e, sözüyle sen kefil oldun.
Hı hı.
E, diyelim ki sen borcunu ödedin Ahmet'in ama Ahmet daha sonra sana ödemedi. Sen ne yapacaksın?
O zaman mahkemelik oluruz.
Heh, Ama sen durup dururken Ahmet'in yerin, Ahmet senden öyle bir talepte bulunmamış, sen kefil olmuşsun.
Hı hı. O zaman zaten ben bir şey talep edemem.
Yani orada işte problem değil mi?
Evet.
Durup dururken tabii demek ki senden bir takım şeyler çıkacak yani.
Niye, niye, niye kefil oldum durup dururken?
Evet. Ve in kefele bi gayri emrihi ama lem yerci bima yueddihi. Yueddihi yani o zaman verdiği şey için ne yapmaz? Müracaat.
Etmez.
Ahmet der ki ya ben ondan öyle bir şey istemedim. O durup dururken
Yani ke- kefil olmasaydın.
evet. Peki. Ve leyse lil kefili, kefil için şu yoktur. En yutalibe el mekfule anhu, mekfulu anhı, anh'tan ne yapmayı talep edemez bil mali e, kable en yüeddiyehu anhu, yani daha mal borcu ödemeden gidip de mekfulu anh'tan ne yapamaz? Mal talep edemez.
Edemez.
Yani işte bak ben sana kefil oldum. E, borcun vakti geldi. Sen yani gidip de onun mahkemede ne yapmaz? Mekfulu anh'tan talep
Hı hı. Etmez.
edemez. Yani mahkemeye veremez burada.
Edemez.
Fe, fe in luzime bil mali, evet, kâne lehu en yulazime el mekfule anhu hatta yuhallisehu. Ancak eğer kendisi bir ödeme yaptıysa ve mekfulu an e, onu vermesi ne zaman gerekiyor? Kendisi ödeme yaptıktan sonra artık mekfulu an yapması lazım?
Hı hı.
Ödeme yapması lazım.
Yapması lazım.
Dolayısıyla e, artık peşini bırakmaz, onu mahkemeye verir. Ta ki ondan malını kurtarana.
Kadar.
Ve izâ ebra et-talibu el-mekfule anhu, talip mekfulu anh'tan ibra ederse, alacağını almazsa, ev istevfe anhu veyahut da alacağını alırsa beriya el kefilu, kefil ortadan e, sorumluluk ondan kalkmış olur. Ve in ebra el kefile lem yebra el mef'u lem yubra el mekfulu anhu. Yani kişi kefili ibra etti diye, onu sorumluluktan çıkardı diye e, asıl olan mekfulu anh ne olmaz?
Hı.
İbra
Olmaz.
edilmiş olmaz yani. Ve la yecuzu ta'liqul beraati minel kefaleti bişşartin. Çok gidiyor mu şey Yasin burası?
Selam bir, bir sayfa kadar daha var. İsterseniz kalabiliriz burada.
Peki burada kalalım o zaman.
Tamam Selam.